Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? yedi kart seçiyorum. Evet, çakra konularını dikkate alarak kartları yorumluyor olacağım. İlk kart kök çakra konuları ile ilgili ihtiyaç duyduğunuz şey nedir acaba? Sizi dengeye kavuşturacak şey nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Mahkeme kartını görüyoruz. Şimdi bir yüzleşme gerekiyor gibi. Ee, uzun zamandır belki de endişeli ve korkulu bir şekilde bu yüzleşmenin olabileceğini bekliyorsunuz belki de. Ama artık daha fazla ertelenemez diyor. Yani bununla e, bir burun buruna geleceksiniz. Yani sizde bir gerilim yaratan bir konuyla ilgili olarak. Şimdi burada yan, e, yalnız e, eğer ki iyi niyetliyseniz buradan zarar görmeyeceksiniz ya da olumsuz bir netice almayacaksınız diyor. Siz her iki ihtimale de hazırsınız aslında. Olumlu bir sonuç da alabilirsiniz ya da olumlu bir cevap da alabilirsiniz. Olumsuz da olabilir bu. Her ikisine de hazır durumdasınız ya da öyle olmalısınız. Yani bir duruma kilitlerseniz kendinizi ancak o zaman belki de hani istemediğiniz sonuçla karşılaşabilirsiniz. O yüzden her iki ihtimale de kendinizi hazır tutun diyor mahkeme kartı. Ve ayrıca tabii ki kalbinizin iyiliğine de güvenin diyor. Burada bu yüzleşme olur evet ama yani bir gerilim bitti diye de seviniriz yani olumlu da olsa olumsuz da olsa nihayet artık yeniden doğmuş gibi hissederiz, bir hafifleriz yani. O gerilim çünkü korku vesaire sonuç olarak burada bizi fazla hırpalıyor, yoruyor olabilir. Bundan kurtulduğumuz için de yine bir rahatlama durumu söz konusu olabilir. Eş ruhunuzla belki de karşılaşma ihtimalidir aynı zamanda mahkeme kartı ya da belki de partneriniz varsa onunla birbirinize ne kadar benzersiniz. Uyumlu olmanın da ötesinde yani. Bunu da fark edip belki de bundan kaynaklı bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Ya da ufkunuzu açacak güzel tecrübeler belki de yaşanacak da olabilir. Yine benzer ruhların bir araya gelmesi, yani birçok kişinin bir araya gelerek öyle ufuk açıcı tecrübelerin yaşanacağını da anlatıyor olabilir.
Gelelim ikinci çakra konusuna. Arzularınız, istekleriniz, keyif alarak yapacağınız e, işlerle ilgili de olabilir. Aşıklar kartını görüyoruz. Bakın burada da yine belki de yine duygusal ilişkilerle ilgili bir gündeminiz olabilir. Ee, belki de yine partnerinizle, yani birbirinize ne kadar yakıştığınızı fark edebilirsiniz. Ee, yine işte benzer düşüncelere sahipsiniz ya da işte benzer zevklere sahipsiniz. Bunlar fark edilir ve evet yani tam da ben eşimi bulmuşum dersiniz yani, ya da yoksa böyle bir kişiyi fark etme ihtimalinizi de anlatıyor olabilir. Tabii aşıklar kartı sadece duygusal ilişkilerle ilgili değildir. Bir seçim yapmamız gerektiğini anlatır bize. İki şey arasında kalmışızdır. Mutlaka dediğim gibi yani iki şey arasında kalmak yine duygusal ilişkilerle ilgili değil yani. Burada belki de temelde bir şeyi yapmakla yapmamak, harekete geçmekle geçmemek, önümüze çıkan fırsatı değerlendirmek ya da değerlendirmemek gibi bir seçimi anlatır bize. Tabii ki eğer harekete geçmezsek biz rutinimizde kalıyoruz. Burada elbette zor değil, zahmetli değil, güvenli alandayız biz. Ama tatsız tuzsuz bir seçenekler bunun için. Ama eğer siz harekete geçmeyi tercih ederseniz burada ya da önünüze çıkan o fırsatı değerlendirmeyi size ne kadar zor gelse de, sizi biraz gerse de bunu göze alabilirseniz eğer, o zaman orada işte ufuk açıcı yine bir tecrübe yaşayacaksınız, bir şey yaşayacaksınız. Orada bunu kaçırmamalısınız diyor. İnançla kararınızı verin ve uygulayın diyor Aşıklar kartı. Yani küçük seçimlerin aslında çok büyük neticelerinin olabileceğini, bundan çok kazançlı çıkabileceğimizi de söylüyor. Gelelim üçüncü çakra konusuna. Burada da e, sizi güçlü yapacak olan şey nedir acaba? Hazmetmeniz gereken ya da kabul etmeniz gereken şey nedir? Onu görmüş olacağız. Değnek ikilisi. Yine bir karar görüyoruz burada bakın. E, yani belki de e, bir kararsızlık yaşıyorsunuz burada. İki seçenek var önünüzde. Neyi seçeceğinizi bilemiyorsunuz gibi bir durum anlatılır burada. Burada da yalnız zamanınız var diyor. Acele etmeyin. Acele karar verirseniz, üzerinizde bir baskı varken karar verirseniz eğer yanlış karar vereceksiniz diyor. Burada sakinleşmeyi beklemek zorundasınız. Bunu bekleyecek kadar zamanınız da var. Bir geri çekilin diyor. Düşünün. Seçenekleri gözden geçirin. Neyi seçtiğinizde neyle karşılaşacaksınız? Bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz zaten. E o halde neden kendinizden şüphe ediyorsunuz? Etmeyin de diyor burada. Ve sakinleştiğinizde seçenekler kendiliğinden netleşecek. Siz neyi seçmeniz gerektiğini anlayacaksınız diyor. Burada çünkü Hangisini yapsam olmayacak ya da hangisini seçsem olmayacak dediğiniz bir ikilem yaşıyorsunuz burada. Belki de duygularınız, istekleriniz bir seçeneği işaret ediyor. Aklınız, mantığınız bir seçeneği işaret ediyor gibi. Ama kendinize yeterli süreyi verir ve sakinleşirseniz, akıl, mantık ve duygular dengeli bir pozisyona gelebilirse o zaman zaten e, siz hangi kararı vermeniz konusunda içinize sinecek olan e, kararı verebileceksiniz diyor. E, yani sakinleşmeden karar vermemelisiniz. Gelelim dördüncü çakra konusuna. Burada da sevgi, aşk konularıyla ilgili gündeminiz. Yine bir büyük sır kartını görüyoruz. Aziz kartı, önemli günlerden geçiyor olabilirsiniz. Şimdi Aziz kartı burada e, belki de bir erkek maneviyatı güçlü, bir şeyleri yapacağına yürekten inanan, bunu coşkuyla savunan belki de bir erkek size yardımcı olacak olabilir. Belki de onun söylediği bazı şeyler, e, belki de ilişkide bazı problemler varsa bir ufuk açıcı yine etkisi olabilir. Haricinde yine bu konularda belki de tereddüt ediyorsunuz ilişkiyi sürdürmek ya da problemleri ortadan kaldırmayla ilgili. Ama inanın diyor, bunu yapabilirsiniz. Ama sabit fikirli olmayın. Yeniliklere açık olun diyor burada. Yani belki de partnerinizin söylediklerine kulak vermelisiniz. Öğrenmeye, kavramaya, problemleri belki de anlamaya çalışmalısınız burada. Önce inanç, sonra başarı gelir der Aziz kartı. O yüzden kendinize inanç ya da ilişkiye inanç burada kritik bir öneme sahip olabilir. Gelelim beşinci çakra konusuna. Burada da iletişimle ilgili, kendinizi ifade etmeyle ilgili gündeminize. Kupa dörtlüsü. Şimdi burada tabii ki kendini ifade etmemeyi seçen bir figür görüyoruz burada. Ee, küsmüş, e, tadı tuzu kaçmış e, ve hiç hareket etmek istemeyen birini görüyoruz burada. Şimdi tabii e, belki de olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da oldu ama tam da sizin hayal ettiğiniz gibi olmadı, sizi tatmin etmedi ya da siz o seçeneği ter- tercih etmiyordunuz ki. Size sunulan bir şey var ama siz başka bir şey olsun istiyordunuz mesela. Yani böyle bir durum olabilir. Ondan kaynaklı bir e, küstünüz ya da e, tadınız kaçtı. Fakat burada işte kendinizi ifade etmelisiniz diyor. Siz tam olarak ne istiyorsunuz? Sizi ne mutlu ediyor ya da ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Öncelikli olarak bu konuda netleşin ve ondan sonra da kendinizi ifade edin diyor burada zaten. Yani siz belki de karşınızdaki kişi tahmin etsin diye bekliyorsunuz. Ee, niye anlamadı ki beni diye, diye düşünüyorsunuz belki de ama e, bunun size bir faydası yok. Sonuç olarak kendinizi ifade etmediğiniz e, takdirde e, bu isteklerinize, ihtiyaçlarınıza ya da yapılması gereken şeyler her neyse e, bunlara ulaşamayacağınızı söylüyor.
Yani beni ne durdurabilir ki demelisiniz burada. Belki de bir kızgınlık geliştirdiniz bir şeye, bir kişiye. Belki de bir hani bir kıskançlık olabilir mesela. Kasıtlı olarak oraya bakmıyorsunuz mesela. Yani böyle bir durumda olabilir ama yani bunun sizin ruh halinizi düzeltmeyle ilgili bir faydası yok. Ondan dolayı burada önce düşünüp netleşip sonra da bununla ilgili harekete geçmeyi seçmelisiniz diyor. Gelelim altıncı çakraya, gizli olan, fark edilmeyen ya da sürpriz niteliğindeki gelişme diyebiliriz. Aslan adam. Evet, şimdi bir bekleme pozisyonunda olmanız gerektiğini söyler aslan adam ama iyi şeyler olacak kabulüyle. Şimdi siz belki de bir konuda e, harekete geçmek isteyeceksiniz. Karşınıza bir şey çıkar ve e, burada belki de bir müdahale etmek e, ya da kendinizi belli etmek gibi bir e, hissi, his içerisinde olabilirsiniz ama bir yandan da orada tereddüt ediyorsanız eğer bu bir uyarı işaretidir, yapma diye <laughs> diyor aslan adam. Ee, çok kısa bir süre içinde ama tereddüt etmeyeceğiniz bir zaman gelecek. Kendi düşüncenizi paylaşma ya da harekete geçme, girişimde bulunma ile ilgili olarak. Ee, ve o zaman onun doğru zaman olduğunu anlayacaksınız diyor aslan adam. Ama tabii burada bunları e, bu bekleyiş süreci içerisinde de e, iyimser olun. İyimser tahminlerinizin kehanet gibi gerçekleşeceğini söyler aslan adam. Ondan dolayı bilge bir tavırla beklemeniz gerektiğini, biraz sabır göstermeniz gerektiğini söylüyor ayrıca. Gelelim yedinci çakraya. Size farkındalık yaratacak, bilgelik katacak, ufkunuzu açacak olan konu nedir? Yine bir karar aşaması. Üç tane karar kartı çıktı bakın. Ee, kılıç ikilisini görüyoruz. Şimdi burada da yine bir kararsızlık görünüyor bakın. Ama burada e, sonuçları göremediğinizi söylüyor. Eğer sonuçları göremiyorsanız e, hangi seçeneği seçtiğinizde ne olur? Bununla ilgili bir fikriniz yoksa geri çekilin diyor burada. Erteleme kararı verin. Yani burada belki de değnek ikilisiyle ilgili e, konuya da dönüyor olabiliriz yani. Erteleme kararı verirseniz burada e, yani seçeneklerden biri kendiliğinden ortadan kalkacak da olabilir. Yani sonuç olarak burada e, belki de siz bir seçeneğe mecbur da kalacak olabilirsiniz. Acele etmeyin diyor burada. Yani siz karar verirken burada e, seçenekleri görebiliyorsanız eğer e, burada kendinizden şüphe etmeyin değnek ikilisi. Ama seçenekli hangi seçeneği seçtiğinizde hangi sonuçla karşılaşacağınızı göremiyorsanız o zaman da erteleyin. Bunu daha sonra düşünmek üzere bir askıya alın. Ama eğer iki seçenekten biri mutlaka tercih edilecekse de sonuçları göremediğiniz halde o zaman da garanti olanı seçin der.
Yani burada e, risk almamalısınız e, ve bildiğiniz, tanıdığınız seçeneği değerlendirmelisiniz. Yeni olan, fikrinizin olmadığı seçeneği ertelemelisiniz. E, eğer bir sıraya konulması gerekiyorsa da onu sonraki zamanlara bırakmalısınız diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.